Hissettiriyor? Nasıl yad ediyorsunuz o günleri?
Şimdi yasaklar bir ülkenin, darbeler bir ülkenin 30 sene geriye gitmesi demektir. Bunun içerisine ekonomiyi koyabilirsiniz, kültürü koyabilirsiniz, sanatı koyabilirsiniz ve dünya ülkeleri arasındaki kendi ülkenizin değerinin ne kadar aşağı düştüğünü görürsünüz ki bu ülkem adına benim için utanç verici bir tablodur. Ben ülkem dünyanın en güzel ülkesinde yaşıyorum. Yeter ki dünyadaki ilerlemiş çağdaş ülkelerdeki sistemin yarısı Türkiye'de idareye yansımış olsun. Bütün dünyada ne kadar sivil toplum örgütleri, ülkeler, devletler varsa Türkiye'nin gelip ayağının altını öperler. Baştan da söyledim ya, bu cennet vatan dünyanın hiçbir yerinde yok.
Hı hı. Evet. 80'li yıllar, 70'li yıllar, o zamanlarda da sanatın içindeydiniz.
Evet.
O günün popüler kültürüyle günümüzdeki popüler kültür arasında ne gibi farklar var? Nasıl karşılaştırırsınız?
Şimdi popüler kültür olarak bir defa bizim kuşağımız, yani Edip Akbayramların, bir kuşak öncesine gittiğiniz Cem Karacaların, Barış Manço'ların, Fikret Kızılok'ların, Erkin Koray'ların adını saygıyla andığım, unuttuğum bütün sanatçı dostlarımızın, ağabeylerimiz.
Kızılokların. Hı hı.
Biz müzik yapıyorduk. Yani bizim için para yoktu. Ben yaşadığım topluma kalıcı, sağlıklı, yönlendirici güzel şarkılar yapmak zorundaydım. Ve biz bunları büyüklerimizden de bu örneği alarak yaptık.
Evet.
Ha, bunun karşılığında siz iyi bir şey yaptıysanız çok olmasa da az şeyler karşılığında size geliyor. Yani dünyayı size verseler ne olacak ki? Yediğiniz kuru fasulye farklı mı? Yediğiniz pilav farklı mı? Önemli olan yaşadığınız topluma sağlıklı üretimler sunmanızdır. Şimdi 45-50 yıldır ayakta duruyorsunuz. Demek ki 50 yıldır dünyadaki gelişen müzik sektöründe sektörü takip ederek gerek müzikal anlamda gerek siyasi anlamda ayakta kalabiliyorsanız bu takibiniz popülist kültürün dışında bir bakış açınız olduğu içindir diye düşünüyorum.